Oturun albayım. Albayım, kaçırılan teröristle ilgili hangi timi görevlendirdiniz?
Kılıç timini komutanım.
Timin komutanı kim?
Yüzbaşı Kağan Bozok komutanım.
Teröristlere yardım eden akademisyenle bir ilişkisi olduğu söyleniyor bu yüzbaşının. Bu konu hakkında bir fikriniz var mı?
Henüz haberim oldu komutanım.
Albayım, kadın teröristlere yardım yataklık etmiş.
Emniyet ya da yargıdan bu konuda bize bir bilgi intikal etmedi komutanım. Basın böyle söylüyor. Evet. Ama bunun hukuken bir bağlayıcılığı yok.
Bu olaya rağmen görevi ona vermişsiniz. Yüzbaşı Bozok'a duyduğunuz güvenin sebebi nedir?
Ben onun komutanıyım. Hem de uzun zamandır. Bir insanı tanımak için olabilecek en en kritik noktalarda tanıdım onu. Onunla çatışmaya girdim. Dağa çıktım. Sınır ötesinde bulundum. Hatta hapis yattım. Size şu kadarını söyleyebilirim. Ben Yüzbaşı Bozok'a kendim kadar güvenirim.
Her ne olursa olsun bu tür ilişkisi ortaya çıkmış ya da iddia olunan bir subayı bu kadar önemli bir operasyonun başında bırakamayız. Yüzbaşı Bozok'u derhal geri çağırın. Bu bir emirdir albayım.